Arkadaşlar bugün mega kutudan altıyız.
Ya iki karakter çıktı bana.
Spike çıkan hesabımı bir de ya. Darryl var. Daryl. dört bin. Hadi bismillah.
Mister P çıktı.
Dur dur basma basma. Bir çıktı. Bir çıktı. Bir çıktı. Bir çıktı. Arkadaşlar bakın, dünyanın en şanslı hesabıydı. Ve dünyanın gerçekten en şanslı hesabı. Sonra Spike var. Sonra Nani, Edgar ve, ve Spike. Ve sonra da şöyle Spike hemen kulübe yazıyorum. mister P, oha. Bir hesabımda yok. Bu arada bizim tek hesabımızda yok. Var ya. Bizim kulüpler sen. Ya Allah'ım Temere ya. Bir git. Bir git. Ne yapacaktım ben?
Merhaba.
Ne? Ne? R P Montaj sal beni. Montaj mister P. Oha.
Abi bir, bir de buna çat.
Arkadaşlar gerçekten de bugün on üç, on dört binlikte de mega kutu açacağım. Geçen gün iki mega açtım, ikisi de beş be. Çok kızdım o gün.
Abi o bugün mü açacağım?
Arkadaşlar cini mi var ki içinde ya? Bunu benzer söylemişler ama. Var bilmiyorum, merak ediyorum. İçinde bir şey var, o belli zaten de. Hadi bakalım. Montaj saklanıyor. Hoşçakalın.
Abi bir şey.
Hoşçakalın. Bye bye.